Eğer hayat bir şans oyunuysa bazı insanlar hep bir adım geride başlar. Eren ve Lale'nin hikayesi böyle başladı. Yağmurlu bir tren istasyonu. Peronun iki ucunda duran iki yabancı. Eren, elindeki eski fotoğrafa bakıyor. Sonra başını kaldırıyor. Karşı peronda bir kadın. Lale. Bakışları kilitlenir. Sanki tanışıyorlar ama nereden? Tren gelir, hızla aralarından geçer. Islık sesi, buhar, yağmur. Tren gittiğinde Lale kaybolmuştur. Her sabah aynı kahve dükkanına gidiyorlardı. Ama hiç aynı anda değil. Eren sekiz sıfır beşte geldiğinde Lale sekiz sıfır sıfırda çıkmıştı. Lale on sekiz otuzda uğradığında Eren on sekiz yirmi beşte ayrılmıştı. Kapıda neredeyse çarpışıyorlardı. Gözleri buluşuyor, gülümsüyorlar, özür diliyorlar. Sonra koşarak uzaklaşıyorlar. Garson her iki siparişi de biliyor artık. Aynı masaya iki farklı zamanda oturuyorlar. Masanın üstünde Eren'in unuttuğu kitap kalıyor. Lale onu görüyor, sayfaları karıştırıyor. İçinden bir not düşüyor. Bu şehirde kaybolmak kolay. Birini bulmak imkansız. Kader bir kez daha şans veriyor. Ortak bir arkadaşın düğünü. Eren salona giriyor, davetiye elinde. Lale tam çıkıyor, gözyaşları içinde. Omuz omuza geçiyorlar. Eren dönüp bakıyor ama kalabalık Lale'yi yutuyor. Arkadaşına soruyor. Az önce çıkan kız kimdi? Arkadaşı üzgün. Lale, eski nişanlısıyla karşılaştı içeride. Çok kötü bitti. Ay sonra, bir kitap lansmanı. Eren yazarın imzasını bekliyor. Sırada ilerliyor. Yazar Lale'yi tanıtıyor. Kitabın editörü. Eren şokta. Lale de onu görüyor. İkisi de donup kalıyor. Nihayet sonunda aynı anda aynı yerdeler. Lale gülümsüyor. Konuşmak üzere ağzını açıyor. Tam o sırada Eren'in telefonu çalıyor. Ekranda hastane yazıyor. Yüzü sarıyor. Üzgünüm. Babam. Koşarak çıkıyor. Lale peşinden bakarken elinde Eren'in unuttuğu kitap kalıyor. Açıyor. İlk sayfada bir isim. Eren Yılmaz. İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi. Bir hafta sonra Lale kütüphaneye gidiyor, kitabı iade etmek için. Görevliye soruyor. Eren Yılmaz burada mı? Görevli üzgün bakıyor. Eren geçen hafta istifa etti. Babası hastaymış, memlekete döndü. İzmir. Lale pencereden dışarı bakıyor. Yağmur yağıyor. Elinde kitap, gözlerinde gözyaşları. Üç yıl sonra. Aynı tren istasyonu. Lale perondan geçiyor, elinde bavul. Yeni bir iş için başka şehre gidiyor. Trenini beklerken karşı perona bakıyor ve onu görüyor. Eren. O da bavul taşıyor. İkisi de donup kalıyor. Bu sefer tren gelmeden koşmaya başlıyorlar. Birbirlerine doğru koşuyorlar. Tam buluşacakken. Kamera uzaklaşıyor. İki tren aynı anda ters yönlerden geliyor. Birbirlerini yutuyorlar. Trenler hareket ediyor. Eren İstanbul'a dönüyor. Lale İstanbul'dan ayrılıyor. Belki de aşk, bulduğunda değil, aradığında gerçek olur. Belki de bazı insanlar sadece hayatımızdan geçmek içindir. Bize mümkün olanı değil, imkansız olanı göstermek için. Eren ve Lale bir daha hiç karşılaşmadılar. Ama her ikisi de hayatları boyunca tren istasyonlarında durduklarında karşı perona bakmayı asla unutmadılar.